Oyun Furyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 12 Nisan Pazartesi Napoli ve Inter top açılımı ve oyuncu analiziyle beraberiz. Hemen bir hediyeler kısmından Alphonso Davies'i alalım. Bugün herkese Alphonso Davies'i hediye olarak veriyor Konami. Hemen temsilciler kısmına girelim. Evet, öncelikle hemen Alphonso Davies'i alalım. Böyle 89 veriyor. Evet, 89 bayağı bir artırmış özelliklerini. Çoğu özelliği 4 artmış arkadaşlar. Yani bayağı etkili bir oyuncu gibi görünüyor. Ben de Roberto Carlos var. Roberto Carlos'un yerine bunu oynatmam diye düşünüyorum ama tabii ki bakmak lazım yine de. Çünkü Roberto Carlos hızı bunun kadar yüksek değil ama ekstra özellikleri olan bir oyuncu. Özellikle duran toplarda çok etkili. Ve Alphonso Davies geliyor. Hoş geldin diyoruz. Önce bir koleksiyoncu kutusuna bir göz gezdirelim. GP ile alınabilecek oyuncular hangileri? İtalya Ligi'nden Ronaldo, Dybala, Handanovic, Szczesny, Koulibaly, Chiellini, Lukaku, Evili, yani İtalya Ligi'ndeki siyah toplardan başlıyor. Aşağıya doğru bu şekilde devam ediyor. Biz hemen özel temsilci kısmından Napoli ve Inter topçularına bakalım ama ondan önce hemen şu meşre etkinliklerinden gelen topları açayım. Ve Arjantin'e gidiyor. Kaleci Arias geldi. Hemen bunları hızlıca geçelim. Hemen Gold Ball hediyesini de alalım. Bağımsızlara gitti sanırım. Sarı top, sağ ayak, Meunier geliyor. Sağ bek Meunier.
Antrenmanı alıyoruz. Şimdi hemen hızlıca Napoli'nin oyuncularına bir göz gezdirelim. Evet, en yüksek overall'da bizi Insigne karşılıyor. Insigne sol açıkta oynayabiliyor. İlk göze çarpan özellikleri top sürme ve hızlanması, hızlanması çok iyi. Boyu çok kısa. Dengesi fena değil, 88. Fiziksel teması çok düşük. Bu pozisyonda oynatabileceğimiz çok fazla oyuncu var. Süper yedek kartı olması belki bir avantaj olarak görülebilir. Maksimum seviyede, yani 21. seviyedeki overall'ına ve güçlerine bakmak lazım. Denemek lazım. Ama benim çok ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Koulibaly oyuncu bende mevcut. Gerçekten iyi bir oyuncu. Koulibaly'si olmayan oyuncular kesinlikle bu Koulibaly için açabilirler. Gerçekten çok iyi bir stoper. Zielinski orta sahada çok fazla alternatifim var benim. Tercih etmeyeceğim bir oyuncu. Orta sahalara göre hızlı bir oyuncu. Fiziksel temas çok düşük. 65. Top kapma, defansif özellikleri düşük. Ve fiziksel temas düşük olduğu için benim tercih edebileceğim bir oyuncu değil. Politano bu daha önce Inter'de oynuyordu. Inter'deyken bana gelmişti daha önceki PES serilerinde. Belli bir süre oynatmıştım. Ama şu dönemde Politano'nun bölgesinde çok daha iyi oyuncularım var. O yüzden tercih edebileceğim bir oyuncu değil. Maksimovic 88 overall'la başlayan bir stoper. Stoperlerde daha önceki açılımlarda da bahsettiğim gibi stoperlerde benim için önemli olan en önemli şey hız hızlanma. Hız hızlanması iyi değilse zaten diğer özelliklerine bakmıyorum ben arkadaşlar. Çok nadir, yani defansif özellikleri çok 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 iyi olması lazım. Ki o zaman da üçlü stoper oynadığım taktiklerde değerlendirebilirim. Bir tane yavaş olabilir, diğerleri onun hızını, eksiğini kapatabiliyor. Yani o yüzden hızlı olmadığı için kesinlikle tercih etmeyeceğim bir futbolcu. Bakayoko bu normalde 81 overall sanırım. Şu an 87 overall olmuş. Bütün özellikleri 4 artmış. Top kazanması 7 artmış. Diğer özellikleri 4 artmış. Ben de bu bölgede Rijkaard, Vieira gibi oyuncular var. Onları kesip oynayabileceğini zannetmiyorum. 27 seviyeye kadar yükseliyor. Defansif özellikleri yüksek. Rijkaard ve Vieira bende olduğu için çok tercih edebileceğim bir oyuncu değil. Ancak Napoli match day'lerinde eğer çıkarsa bana onunla oynatmayı düşünüyorum. Onun yanına Di Florenzi, sağ bek.
26 seviyeye kadar yükseliyor. Hız hızlanma fena değil. Ama falsosu ve yüksekten pas, kısa pasları iyi değil. Fakat defansif özellikleri de fena değil. Savunmacı bek olarak düşünülebilir eğer çok daha iyi bekleriniz yoksa. Osimhen, evet, Napoli'de istediğim oyuncu. Yani Napoli top açılımını bu oyuncu için yapacağım, Osimhen için. İnanılmaz bir oyuncu, bug'lı bir oyuncu. Bütün oyuncu özellikleri burada da 4 artmış. Bitiriciliği 7 arttırmışlar. Diğer özellikleri 4 artmış. İnanılmaz bir oyuncu. Kesinlikle bu oyuncu için açmalısınız arkadaşlar. Ben açmanızı öneriyorum. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Bende bir Osimhen mevcut. Daha önce gelen Osimhen 94. İnanılmaz işler yapıyor. Fakat Süper Lig'de kartı çıkartamadım. Bilmiyorum niye öyle. 200'e yakın beceri kartı bastım ama hiçbir şekilde çıkmadı. 94 overall'lık olanı mevcut bende. Ama bu daha iyi bir kartı. 96 oluyor. O yüzden bunun için açacağım. Umarım gelir bize. Hemen top açılımına geçiyoruz. Evet diyoruz. Hadi bakalım. İnşallah Osimhen gelir. İlk toptan sağ ayaklı. <sighs> Zielinski sanırım bu. Ya da sağ bek olan Di Lorenzo geldi. Bakalım ikinci topta Osimhen'i bulabilecek miyiz? Yine bulamadık. Zielinski geliyor. İstemediğim oyuncular geliyor yine. Her zaman olduğu gibi. Son topta açıyoruz. Büyük bir ihtimal son topta da gelmeyecektir. Koulibaly geldi arkadaşlar son topta. Evet, ben de Koulibaly zaten mevcut. Osimhen gelmedi. Yapacak bir şey. Koulibaly'ye de hoş geldin diyoruz. Hemen hızlıca Inter Club Selection'daki oyunculara da bakalım.
Inter'de 92 overall'la bizi Handanovic karşılıyor. Özelliklerine baktığımda çok iyi bir kaleci olarak görünüyor. Sıçraması da çok iyi. 1.93 boy var ve sıçraması 92, gerçekten iyi bir kaleci. Sırf Handanovic için bile açılabilir. Ben Handanovic'in çok iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Sırf Handanovic için bile açılabilir arkadaşlar. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Diğer bir top Lukaku. Lukaku için de söylenecek fazla söz yok. Lukaku'yu oynayanlar biliyor zaten, bayağı etkili bir oyuncu. Bütün özelliklerini burada 3 arttırmışlar. Tercih edebilirsiniz arkadaşlar. İyi bir oyuncu. Barella çok fazla oyuncu varken Barella'yı tercih edebileceğini zannetmiyorum. Orta sahada çok daha üst düzey oyuncular var. Lautaro Martinez bu da ilginç bir oyuncu. Ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Tek eksiği fiziksel temasının düşük olması. Onun dışında tercih edebileceğiniz alternatif forvetlerden birisi. Eğer bu kartını bulursanız kesinlikle süper yedek basmayı çalışın. Gerçekten iyi. Süper yedekte daha etkili olacaktır. Hakimi gerçekten bu da çok iyi bir sağ bek. Çok hızlı. Sadece yüksekten pası iyi değil. Yerine orta özelliği var ama 36 seviyeye kadar yükseliyor. Düşünebilirsiniz arkadaşlar bu oyuncuyu da. Ivan Perisic çok tercih edebileceğim bir oyuncu değil. Kanat oyuncusuna göre hızı çok düşük geldi bana. 23 seviyeye kadar yükseliyor. Süper yedek kartı var. Belki çıkarsa o bir avantaj olarak görünebilir. Christian Eriksen ofansif orta saha, hızı çok yavaş. Duran topları, falsosu çok iyi. Fiziksel teması ve hızı çok yavaş olduğu için benim tercih etmeyeceğim bir oyuncu ki o bölgede sizin de çok daha iyi oyuncularınız vardır. Stoper Bastoni 39 seviyeye kadar yükseliyor. Bastoni <clears throat> 1.90 boyu var, 75 kilo, hızlı bir oyuncu olabilir, hızlı bir stoper olabilir. Stoper açmayı düşünen kişiler için Bastoni iyi bir tercih olabilir. Son top da bu şekildeydi. Evet, top açılımı videosunun sonuna geliyoruz. Evet, top açılımı ve analiz videosunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum.